Nudi kuşumuz. Kuyruğunu normalde yukarı doğru açması lazım. Bak aşağı doğru genelde veriyor bak. Bak bunun hasarı tam şurada. Dip tarafında burada hasarı var. Bu kuyruğu normalde böyle açardı bu. Bakın burada kuyrukları da eksik. Bu kuşu ayağını yerden kestiniz mi? Normalde bu kupa kriterlerinde bir kuş. 8 takla 10 takla oynar. Bunlar her attığınızda aynı oynar. Buluta gider, yüksekte gezer gelir. Fişekten sonra yükselir. Çapralı kuşumuzun öz kardeşi. Kral kuşumuzun yavrusu bu da. Çok güzel bir kuş. Yüksekte gezer atın. Kendini atmacaya vermez. Öyle bir kuşlar bunlar. Kendini yere attı en son biliyorsunuz. Yıldız kuşağı buna. Bir de hangisiydi o? Bu vardı, o vardı. Bir de mavi kuşumuz vardı. Bu kendini yere attı, kurtardı kuş. Geldi birkaç saat sonra geldi kümesine. Kendini yere atar, yere vurur, yine atmacaya vermez maşallah. Bir telek yapısına bakalım. Şşş, dur, dur. Bak maşallah. Bu Allah vergisi olan bir şey. Bundan daha güzelleri de vardır tabii ki. Bakın fazla sayısı mayısı bak kavislerine. Kavislerine bakın arkadaşlar. Bu kavis önemli. Bakın. Kavis bakın maşallah subhanallah. Altın gibi ince uzunsa arkadaşlar korkmayın. Sabunilerde var mesela o özellik. Bazı ırklarda var. Araplarda da mesela vardır. Nudi Arap soyuyla biraz bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Maşallah bakın bu kavisler. Bunlar hep böyle kavisli veriyorlar. Bakın bu anne böyle veriyor. Bu boynunu diktiğimiz bir tane kuş var ya dumanlı. Onun yavrusu bunlar. Bakın böyle kavisli maşallah. Bu Allah vergisi olan bir şey. Allah vergisi maşallah. Daha ileri sizlerin olsun. Şu olayı zaten biliyorsunuz, şu yandan bakma olayı. Kuyruğu yukarı vermesi lazım. Bakın kuyruk uçları bakın. Bu işi profesyonel yapan, iyi kuştan anlayan arkadaşlar zaten kostümü bilirler. Yağlı güzel yumuşacık kostümü var. Maşallah. Yağlı çok güzel. Maşallah. Nudi kuşumuz iyi bir kuş, güzel bir kuştur. Bakın. Bu kuş yarış kriterlerine göre öyle. Seslidir. Hep böyle tak tak bir de fışkırarak oynarlar. Havaya böyle fişeklerini sektirerek fışkırarak oynarlar. Çok kuşçunun beğendiği oyun tarzını oynar. <clears throat> Cinsiyeti ötüyor ama dişi herhalde. Bizim çapar alamız. Bunlar hemen cinsiyetlerini belli etmiyorlar arkadaşlar. Bunlar neden belli etmiyorlar? Bunu da söyleyeyim. Bu da bitiyor. Bazı oyun kuşları, güzel oyun kuşları cinsiyetini hemen belli etmez. Yani kızışmaz. Oyuna programlıdır. Çapar alamız da öyle. Halen kızışmadı. O oyun için yani o kuş oyuna programlıdır. Oyununu yapar, en son tüyünü bitirir, ondan sonra kızışır. Oyunumu bozayım falan yok. Bu da öyle mesela. Bu kuş bak hala kızışmadı. Bunlar oyun programlı kuşlar. Bunları kızdıramazsınız. Sen nereye kaçıyorsun? Seni bir uçuracağız ama bakalım kaldırabileceğiz mi yerden? Seni döverim. Seni döverim. Maşallah diyelim.